Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Instagram katılma tarihini göstereceğiz. Lütfen kanalımı yeni açtım. Abone olursanız çok ricam. Diğer hesap kapandı. Instagram'a giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim hesabım. Kusura bakmayın, çekmiyor. Arkadaşlar buradan 3 noktaya basıyoruz. Ayarlar kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Burada zaten güvenlik var. Oraya bir kez basıyoruz. Verilerine eriş, bir kez oraya basıyoruz. Size arkadaşlar burada önünüze çıkacak. Yani bunu bilmeyen olmamalı. Katıldığınız tarih arkadaşlar işte. İsterseniz buradan engellediğiniz hesapları da görebilirsiniz. Tüm engellediğin hesaplar. Ben hiç kimseyi engellemedim arkadaşlar. Burada görünüyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz bir dahaki videoda.